Memnun musunuz buraya gelmekten? Ne öğreniyorsunuz?
Selçuklu Belediyesi okul dışı öğrenme ortamlarıyla öğrencilerin eğitim hayatına katkı sunmaya devam ediyor. Bu kapsamda şehrin sanat ve kültür hayatına farklı bir boyut getiren Selçuklu Sanat Akademisi'nde sahne sanatları eğitimi alan lise öğrencileri Başkan Ahmet Pekyatırmacı'yı misafir etti.
Şöyle, buradaki e, kazanımları da bir şekilde değerlendirmeniz lazım. Yani hani burada sadece bu eğitimlere katılıp ondan sonra e, bittikten sonra da tamam bitirdik dememek gerekiyor.
Başkan Pekyatırmacı uygulamalı eğitimlerin yapıldığı sınıfları gezerek öğrencilerle sohbet etti, uygulanan eğitim ve programlarla ilgili olarak yetkililerden bilgi aldı.
Bugün e, yaratıcı e, fikirler üretebilme adına bu boş bıraktığımız karikatürleri öğrencilerimizin doldurmasını istedik.
Hmm.
Keyifli anların yaşandığı ziyarette Başkan Pekyatırmacı öğrencilerle etkinliklere de katıldı.
Pabuç, hani kardeşimiz kardeşimiz
Bir pabuç var. Ben, ha, aferin.
Pabucunu dama atmak.
Evet.